Karşınızda gelecek. Uzak değil, dokunabileceğiniz kadar yakın. Karakterinizi yansıtacak kadar özel. Kendinizi kaybedeceğiniz kadar rahat. Gelecek, göz açıp kapayıncaya kadar hazır. Sınırları zorlayacak kadar asi. Heyecanınızı hep canlı tutacak kadar enerjik. Aldığınız her nefeste yenileneceğiniz kadar temiz. Gelecek, ne istediğinizi bilecek kadar akıllı. En az sizin kadar hassas. Kendinizi bulacağınız kadar prestijli. Teknolojiye yön verecek kadar güçlü. Gelecek uzak değil. Gelecek elektrikli araçlarımızın milyonlarca kilometre tecrübesinden ilham alıyor, ihtiyacınıza göre tasarlanıyor ve her boyutta yeniden şekilleniyor. Gelecek Karsan'la 50 yıldır kusursuzluğa evriliyor ve şimdi tam karşınızda.